Mahir Polat, İBB Genel Sekreter Yardımcısı.
Şimdi Türkiye'de bir yoksulluk gerçeği var. 940 bin hane başvurusundan bahsediyoruz. Bugün devlet niye var? Halk için var, halkın ihtiyaçları için var. İstanbul'daki STK'ların ciddi bir kısmı İstanbullu olmamak üzerine.
Ha.
Sadece ihtiyaca cevap vermiyoruz. Sosyal buluşmaları, kültürel etkinlikleri de hayata geçiriyoruz. Meme kanseri taraması. Bu özellikle yoksul semtlerdeki kadınlara ulaştırdığımız bir hizmet. Zamanımızın ciddi bir kısmını ofislerinde geçiren insanlar değiliz. Başkanımız Ekrem İmamoğlu zaten sokakta halkın içinde yaşıyor.
Evet.
Cumhuriyetin ülküsü aslında çocuklarına sahip çıkmak üzerineydi.
Hımm.
Narin gibi çocukların katledildiği bir ortamda konuşuyoruz. Yerebatan Sarnıcı'nın üstü, insanlar orayı park zannediyorlar. Yerebatan Sarnıcı'nın çatısıdır orası. Tabii İBB Miras apaçık bu şehrin tarihini, kimliğini kurtarma konusunda çok önemli bir misyon edinmiş, gurur duyduğumuz bir proje.
Tabii.